Merhaba arkadaşlar. 10 Temmuz Pazartesi Chantilly Fransa altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. 7'li plase için plasenin birinci ayağı 9-7. Plasenin birinci ayağı 9-7. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 8 3 7 2 12 6 14. Birinci ayak 8 3 7 2 12 6 14. İkinci ayak 7 numara tekimiz. İkinci ayakta 7 tekimiz. Üçüncü ayak 13 numara tekimiz. Üçüncü ayakta 13 tekimiz. Dördüncü ayak 16 17 2 1 3 11. Dördüncü ayak 16 17 2 1 3 11. Beşinci ayak 16 8 14 1 3 10 7 5. Beşinci ayak 16 8 14 1 3 10 7 5. Son ayak 13 7 8 2 9 1 15. Son ayak 13 7 8 2 9 1 15. Fransa tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.